Beşerin temeli bir küçük cenin, can vermeye gücü yetmez kimsenin. Kainat denilen dev değirmenin suyu nereden gelir farkında mısın? Yıldızlar bir adım yolundan şaşmaz. Dağlar haddin bilir, denizler taşmaz. Karıncanın yükü boyunu aşmaz. Bunca dengelerin farkında mısın? Ve bu dünya uzunca bir yolun başı. O mezar dediğin bir sınır taşı. Ömür iki günlük iman savaşı. Her an bitebilir, farkında mısın? Senin sahibin var, yokluğa kanma. Sana senden yakın, uzakta da sanma. Ona tüm kainat dar gelir ama bir gönüle girer, farkında mısın? Cehalettir onu inkar nedeni. Ne mümkün görmemek o var edeni. Beyin yönetirken bütün bedeni, beyni kim yönetir farkında mısın? Etrafına bir bak, gör nicesini. Gel de çöz şu insan bilmecesini. Bazen ömür bile tek hecesini çözmeye yetmiyor, farkında mısın? Kimi kibir denizinde boğulmuş, kimi minnet ile kula eğilmiş. İnsan olabilmek kolay değilmiş ve o kutsal savaşın farkında mısın? Kimi servetini sefaya sermiş, kimi zekatını dürüstçe vermiş, kimi bir lokmanın şükrüne varmış. Gerçek zenginlerin farkında mısın? Kimi de yaşlandıkça huzuru duyar, ilahi kanuna gönülden uyar, kiminde bir telaş saçını boyar, tellerini sayar, farkında mısın? Her gün son durakta nice yolcular, kadın erkek, çoluk çocuk ihtiyar, kimisi gülümser mesut bahtiyar, kimisi üzgün gider, farkında mısın? Ömürler mevsimler gibi dönerler, mumlar yanar yanar biter sönerler, yapraklar sararıp yere inerler, toprağa dönerler, farkında mısın? Hele bir de günümüzde aşk sözcüğü var ki baştan sona karmaşa. Aşklar var bir gaflet bir kara maşa, ama bir aşk var ki gelince başa, ölüm kavuşmaktır, farkında mısın? İnsanlar el ayak, kol kafa beden, hiçbiri birbirine benzemez. Neden? Bir güç bir irade var ki hükmeden, dört yanını sarmış, farkında mısın?
Gece gündüz boş hayaller kurarsın. Kendi gafletine ortak ararsın. Çıkmaz sokaklarda adres sorarsın. Oysa adres sende, farkında mısın? Nice güzel renkler dünyayı sarmış. Siyahın yanında beyaz da varmış. Parmakların kalem tutar yazarmış. Elin kolun varmış, farkında mısın? Akıl vermiş engelleri geç diye, vicdan vermiş hak yolunu seç diye, gönül vermiş Mevla kapıları aç diye, bunca anahtarın farkında mısın? Tatlı dil güçlüdür demir çelikten, yılan bile duymuş çıkmış delikten, İnsanlara özgü bu incelikten kimler hisse almış, farkında mısın? Namus şeref derler, elle tutulmaz. Şan şöhretle para pulla satılmaz. Kumar çöplüğüne asla atılmaz. Ama atıp satanlar var, farkında mısın? Dinle ki genç ana, bu sözlerim sana. Böyle yazdım diye, böyle anlattım diye darılma bana. O yavrun sevgiden, şefkatten yana biraz aç görünür, farkında mısın? Ya sen, yasak aşkı özleyen baba, evdeki hallerin pek kaba saba, biraz da aklını kat şu hesaba, seven bir karın var, farkında mısın? Aklı tutsak eden dar sınırları, geç de gör alemde nice sırları, yazan yazmış ama bu satırları, neden, niçin yazmış, farkında mısın sevgili kardeşim?